Bizim Müslümanlar olarak birinci başta gıda almamız gereken Kur'an-ı Kerim'dir. Vaazdır, nasihattır. Sonra tabii ki Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleridir. Mümin sohbetsiz kalırsa, sohbet dinlemezse, aynı şarj biten telefonlar var ya, bitiyor. Ondan sonra bir fonksiyon yok. Yani bir nevi Kur'an'dan haber dinlemek, Resulullah'tan hadis-i şerifler dinlemek manevi dolumdur, dolum. Şunu unutmayın, gün 24 saat kardeşlerim. 25 saat oluyor mu? Olmuyor. 23 saat oluyor mu? Olmuyor. Bakın bundan 40-50 sene önceki 24 saatteki Müslümanların durumu neydi? Elektrik yoktu evlerde. Namazlar camilerde kılınıyor. Köyleri söylüyorum. Gün ışığıyla işe başlanıyor. Elektrik yok. Hani hayvanlar sağılıyor. Tarla işi, işte odun işi, ot işi, hani çamaşır işi elde yıkanıyor vesaire. Akşam olunuyor, yorgunluk, gün yatsı zor bekleniyor. Bir an önce kılalım yatalım diye. 9-9.30'da yatılıyor. Erken yatılıyor, erken kalkılıyor. Ve bereketli geçiyordu günler. Şimdi ne oldu? Elektrik gelmesiyle televizyon hayatımıza girdi. İnternet hayatımıza girdi. Facebook'udur, Twitter'dır hayatımıza girdi. Instagram'ıdır hayatımıza girdi. Akıllı telefonlar hayatımıza girdi. Diziler hayatımıza girdi. Hayatımıza giren daha neler olacak? Peki bu girenler nereden alıyor? O 24 saat içerisinden alıyor. Yani nereden, bizim hangi zamanımızı çalıyor? Namazımızdan çalıyor. Camiye, cemaate gidecektik, orayı kırpıyoruz. Oradan fedakarlık yapıyoruz. Orayı veriyoruz yani. Ya da her gün Kur'an okuyacaktık, onu kaldırdık. Ya da haftada bir anneme babama ziyarete gidecektim, onu kaldırdık. Ya da komşum hastanede yatıyor, ameliyat oldu, oraya gidecektim, onu kaldırdık. Niye? İşte o Instagram'a takıldık, o futbola takıldık, beklediğin diziye takıldın. Gördün mü kardeşlerim? Onun için Resulullah buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem vel vaktu naktun ve zamanu seyfun illem takta'hu yaktake. İlahil hadis. Vakit nakittir, zaman kılıçtır. Sen onu kesmezsen, yani sen onu kontrol etmezsen o seni keser. Yani bir mümin asla kulluğundan taviz vermeyecek. Kulluğunu 24 saatin içerisinde oturtacak. Geri kalan ailesiyle ilgilenmesi olacak, anne baba falan, hani onun dışında diğer işlere bakacak. Ama şimdi bizim bütün hayatımızı sosyal medya aldı. 3 saat, 5 saat gidiliyor. İcabında çoluk çocuğunla muhabbet etmiyorsun. Eşinle muhabbet etmiyorsun. Kadın bir tarafta, eşin bir tarafta telefonla oynuyor. Koca bir tarafta, çocuklar başka bir tarafta. Dolayısıyla bu aileyi mahvediyor. Bir toplumda aile gitti mi o toplum gitti. Yani aslında çok büyük bir zararı dokunuyor bize bu halimizin kardeşlerim. Kendimize gelelim. Yani nasıl gelelim? Diyelim ki 5 vakit namaz kılınacak. Her gün Kur'an okunacak.
Yemeklerimizi toplu yiyeceğiz. Çocuklar bir araya geleceğiz, yemek yiyeceğiz, muhabbetimiz olacak. Bunları mutlaka yerleştirmemiz lazım. Ama bunları yapmazsak maalesef aile parçalanıyor kardeşlerim. Rabbim muhafaza eylesin. Şimdi dediğim gibi en çok bizim istifade edeceğimiz konu neresi? Kur'an-ı Kerim. Bakın Cenab-ı Hak Zariyat suresi 55'te şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Habibim Muhammed Mustafa, sen vaaz et, sohbet et diyor bak. Anlat sen. Neyi anlat? Kur'an'ı anlat. Ayetleri anlat. Benden aldıklarını anlat. Anlat ki, şunu bil ki anlatman müminlere fayda verir. İstifade eder müminler. Görüyor musunuz? Şimdi biz Kur'an'dan haber dinlenmezsek nasıl istifade edeceğiz? Nasıl nurlanacağız? Nasıl feyizleneceğiz? Her şeye vakit var. Instagram'a vakit var. Topa vakit var. Dizilere vakit var. Hani Kur'an'dan bir şey gıdalanalım, bir ayet dinleyelim. Bak ne dedi Mevlamız? Anlat ki müminler faydalansın. Biz bunun eksikliğini yaşıyoruz. Niye kulluğumuz gevşek? Çünkü kalbimiz nurlanmadı. Neyle nurlanacak? Ayetlerle nurlanacak. Resulullah'tan haberlerle nurlanacak. Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz E'la suresi, Bismillah, sebbihisme rabbikel E'la suresinde, orada geçen bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. Fezekkir in nefa'ati zikra seyezzekkeru men yahşa. Habibim Muhammed Mustafa'm, fezekkir. Bak burada da aynısını söylüyor. Sen anlat. Sen Kur'an'ı anlat. Sen vaaz et. Kur'an'dan haber ver insanlara. İn nefa'ati zikra. İki mana veriliyor buraya. Mutlaka faydası olur. Mana veriliyor. Ya da faydası olsun olmasın. Hani müşriklerde var ya. Müşrik de var, mümin de var değil mi? Yahudi de var, hepsi var toplumda. İster faydalansınlar, ister fayda. Sen hepsine ne yap? Bütün insanlara sen anlat diyor. Ama müminler mutlaka faydalanacak. Seyezzekkeru men yakşa. Senden çıktı ya bu, anlatıyorsun ya benden bir şeyler. Musa Aleyhisselam'dan anlattın, Nuh Aleyhisselam'dan anlattın, İbrahim Aleyhisselam'dan anlattın, cennetten anlattın, cehennemden anlatıyorsun ya ya Muhammed. Seyezzekkeru men yakşa. Allah'tan korkanlar, şunu unutma, etkilenecekler, vaazlanacaklar, nurlanacaklar, Allah'a daha çok yönelecekler diyor Mevla. Bak görüyor musunuz? Ve yetecennebuhel eşka, şaki olanlar, kafir olanlar, müşrik olanlar, içerisinde böyle yanaşmayanlar imana, onlar da kaçacaklar, etkilenmeyecekler. Kulaklarını tıkayacaklar. Ellezi yaslen naral kübra, işte bunlar var ya, o kaçanlar var ya, o büyük olan ateşe onlar ahirette girecek. Sümme la yemutu fiha ve la yahya. Aman Allah. Girdi de ne oldu? Burada bir insan yandı öldü deriz değil mi?
Orada ölmek yok. La yemutu fiha ve la yahya. Ne ölmek var ne de yaşamak var. Hocam yaşamak da yoksa ölmek de yoksa ne var? La yemutu fiha ve la yahya. Ölmek yok, o yok. Peki yaşamak da yok. Ama nasıl yaşayacak? Azap içerisinde yaşamaya, efendim alevlerin arasında yaşamaya, korların içerisinde kalmaya, kaynar suların içerisinde kalmaya yaşamak denir mi? Hani dünyada da deriz ya, bu yaşamak değil deriz ya. Yani güzel bir yaşam yok yani. Ona yaşamak denmez. Ölmek de yok, yaşamak da yok işte. La sümme la yemutu fiha ve la yahya kad eflaha men tezekka. Temizlenenler felaha kavuştu. İmanlı ölenler, amelli ölenler, ihlaslı ölenler, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenler kad eflaha, muhakkak ki felaha kavuştu. Ve zekâ rasme rabbihi fesalla. Onlar Rabbinin ismini efendim andılar ve namaz kıldılar buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu orada ölmek ve hayat yok. Oraya bir hadis-i şerif zikredelim konumuz bütünlük olsun diye. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte yine Kütüb-i Sitte'de geçen hadis-i şerif, bir alaca bir koç getirilecek. Tirmizi'de de geçiyor bu hadis-i şerif. Mahşer alanına hem cennet ehlinin gördüğü hem de cehennem ehlinin gördüğü bir yere bir koç getirilecek. Allahu Teala cennet ehline diyecek ki bu koç nedir bilir misiniz? Cennet ehli diyecek ki biliriz ya Rabbi. Bu ölümdür diyecekler. Cehennem ehline Mevla soracak. Ey cehennem ehli, ikisi de görüyorlar ya koçu. Bu koçu siz bildiniz mi? Bildik ya Rabbi. Nedir bu? Bu ölümdür diyecekler her ikisi de. Ölüm geldi yani, ölüm. Ve Cenab-ı Hak emir buyuracak, o koç kesilecek. Ve Mevla buyuracak ki bundan sonra ölüm yok. Sümme la yemutu fiha ve la yahya. Ölüm yok artık. Cennette de ölüm yok, cehennemde de ölüm yok. Bir düşünelim burayı. Yani sonu olan dünyaya verdiğimiz değere bakalım ve bunun için mücadelemize bakalım. Sonsuz olan ahirete verdiğimiz değere bakalım. Allahu Teala ibret almayı cümlemize nasip eylesin. Yani şuradan çıkmaya, şu camiden çıkmaya bizim bir elimizde belgemiz yok. Her an ölebiliriz. Bir yerin ağrır, bir yerin şimdi ağrır. Şimdi şimdi kafanda bir ağrı oluşur. Hastaneye gidersin. Doktor der ki ya hiçbir şeyim yoktu doktor bey ama bir ağrı, bir röntgen çekelim. Der ki senin kafanda ur çıkmış kardeşim. Kanser olmuşsun. Efendim ameliyat olman lazım. Ya da senin durumun şu. Yani bir aylık ömrüm var. Bitti bu kadar.
Bu işte. Ya da kalbimiz patküt atıyor. İnternette falan oluyor. Kalp atışını böyle gösteriyor. Patküt hani kalp şöyle atıyor böyle. Patküt yap. Vücuda kan pompalıyor. Patküt, patküt. Bir kalp krizi geçiren kalbi göstermişlerdi de ona baktım. Böyle çalışıyor patküt. Kalp krizi geçirdiğinde o patküt yapmıyor, şöyle yapıyor. Kasılıyor, öldün. Bir elektriğe bağlı değiliz. Bir pil yok vücudumuzda. Mevla onu çalıştırıyor. Uyuduğun zaman zaten uyku ölümün yarısı. Yattın kalkamadın. Yani işte iki patkütlük halimiz var. Patküt, patküt öldün işte. Bu kadar yani. O kadar yakın ki ölüm bize. Bak bugün deprem oldu mesela. Hepimiz ölebilirdik yani. O zaman gelin Allah'ın bu ihtarlarını alalım ve Allah'a yönelelim. Allah diyelim. Rabbim ibret almayı cümlemize nasip eylesin.